Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için Hande Erçel ve Kerem Bürsin ile ilgili tüm detayları paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Umarım videolarımı anında izliyorsunuzdur. Ee, Hande Erçel'in güzel evi, ev tarzı sahip. E, büyük pencereli ve e, eşraf detaylara sahip ev tam olarak Hande Erçel'in kimliğini yansıtıyor arkadaşlar. Doğal güzelliğiyle göz kamaştıran oyuncunun evinde çok zaman geçirdiği biliniyor. Ancak bu evde tek zaman geçiren kişi de Erçel değil. Kerem Bürsin de bu evde ise sevgisi kadar zaman geçiriyor ve ikilinin ...birlikte yaşamaya başladığı konuşuluyor. Hande Erçel'in önümüzdeki dönemde evinde bir resim e, atölyesi kuru, e, kurmak istediğini... ...ve burada yaptığı resimleri sevgilemeye düşündüğü biliniyor. Kerem Bürsin de sevgilisine bu konuda tam destek oluyor. Çiftin birlikte yaşadıkları iddiası da Kerem Bürsin'in her zaman mutfak tezgahında e, olan... ...protein pozumun Hande Erçel'in pek çok paylaşımında arkada göründüğünü fark eden dedektif gibi takipçileri sayesinde ortaya çıktı. Sevilen çiftin evliye adım adım yaklaştıkları dair yakın çevresinde gelen bilgi arasında yer alıyor arkadaşlar. Anında Kerem Bilsin ilgili Hamler Çel'le ilgili tüm detayları, videoları, kareleri gizli olan tüm resimlerini anında bilmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız hangi gibi kanalında olsun. Hoşçakalın.